Paranormal Mi'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Burak Doğan. Bugün çok farklı bir video deneyeceğim. Cinlere bir nesne getirteceğim arkadaşlar. Herhangi bir nesne olabilir bu. O alemle önce bir irtibata geçmeye çalışacağım. Herhangi bir ne getirirler ne götürürler bilmiyorum. Bunu bugün deneyeceğim. Bunu kendi evimin salonunda deneyeceğim. Ee, hava kararmadı. Bunu böyle bu şekilde deneyeceğim. Bakacağız arkadaşlar. Bir şey getiriyorlar mı, getirmiyorlar mı? Ya da getiriyorlarsa da ne getirecekler? Bunu hep birlikte izlemiş olacağız. Arkadaşlar, kanala abone değilseniz öncelikle abone olup tüm bildirimler seçeneğini aktif hale getirirseniz çok memnun olurum. Şimdi ben içeride ortamı hazırlayacağım, davet yapacağım ve daha sonrasında da hep birlikte ne oldu ne bitti bunları göreceğiz. Evet, kamerayı ayarladık. Tamam, ışığımız yerinde. Evet. Arkadaşlar, şimdi bugün kendi evimde bir video çekiyorum. Öncelikle tekrardan hoş geldiniz diyorum. Bugün cinler aleminden bir nesne getirteceğim. Bunu nasıl yapacağım? Bunu ben de bilmiyorum. Birkaç okuma yöntemim var. Ee, bu ilimle alakalı cinlere nesne getirtme, iletişime geçme gibi gibi gibi. Bugün bunları yapacağım. Bakalım başarılı olacak mıyım? Yoksa bir hayal kırıklığım olacak bu cinlere nesne getirtme olayı. Bunu hep birlikte göreceğiz. Şimdi öncesinde arkadaşlar bir okuma yapacağım. Bu okumayı yalnız e, çok sesli yapmayacağım, duymayın diye. Eğer kamera çok kaydederse sesini bunu kısacağım çünkü bunun duyulmaması lazım. İnsanların bunu duygu örnek alıp yapmaması lazım, yapmaya çalışmaması lazım bu arada. Evet. Bu boynumdaki şalı zaten Farzin abladan birçoğunuz biliyor. Birçoğunuzun tanıdık olduğu, gözlerine aşina olduğu bir şal. Evet. Estağfurullah.
Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz örtüyü kullanacağım. Bunu nasıl yapalım? Kamerada net nerede görünür? Önümde görünmeyebilir. Bunu böyle bu alanda getirtiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kamerada burası net görünüyor diye burada yapacağım. Bismillah. Belli oluyor mu?
Bakın, görünüyor değil mi? Hemen dokunmayacağım arkadaşlar. Şu an ne getirdiler, cinler aleminden ne geldi hiç bilmiyorum. Hemen dokunmayacağım. Önce bir okuma yapmam ve üzerindeki enerjiyi, o alemle olan bağını koparmam lazım. Çünkü gönderdikleri şey temas ettiğimde bana bir zarar verebilir. Örtü altında getirtme sebebim de o alemden bu aleme geçtiği zamanki tüm negatif enerji ve o boyuttaki pisliklerin arınması, bana bulaşmaması. İlk teması bu boyutta benim yapmam çok büyük risk. O yüzden örtü ile alıyorum. Ki zaten örtü olmasa da ee, gelmiyor. Örtüyü kaldırayım en iyisi ya. Bismillah, Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. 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 Abi bu ne kemik ya bu? Kemik ya bu bildiğin. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Cinler aleminden gelen kemik. Kemik gönderdiler. Bu kemiğin üzerinde bir şey yazıyor arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle kameraya net görünsün. Ne yazdığını bilmiyorum. Bunu Farzin Hoca'ya gidip soracağım. Bakın. Bunu böyle buraya koyacağım. Bir dakika, bunu buraya koyayım. Bir şey daha getirteceğim arkadaşlar. Bir dakika. Bu sefer kameranın arkasında duracağım. Örtü görünüyor mu? Evet. Hemen bir saniye bakayım şöyle. Evet. Örtü görünüyor. Kameranın arkasında durup açacağım daveti ve bakalım bir şey gelecek mi? Evet arkadaşlar. Şimdi davetimi yaptım.
Bakalım gelecek mi? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. O ne? Oğlum o ne lan? Tövbe yarabbi. Tövbe yarabbi. Arkadaşlar atlet. Tövbe yarabbi ya Resulallah ya Resulallah. Bunlar ne abi? Büyük. E bu benim atletim mi lan yoksa? Abi bu benim atletim mi acaba? Arkadaşlar inanılmaz. Bakın. Şöyle yanda tutayım. Bunun bu kemik ve atletin ne olduğuna dair inanın hiçbir fikrim yok. La ilahe illallah. Bunlar ne abi böyle? Abi sizce ne bu? Bakın kemik de bu. Allah Allah. Allah Allah. Arkadaşlar bunları ben böyle saklayacağım. Of. Çok enteresan şeyler bunlar. Bunu ben böyle saklayacağım. Kemiği de içine koydum. Bunu böyle. Çok pis kokuyor.
Ben bu nesne getirtme olayının böyle bu kadar çabuk sonuçlanacağını bilmiyordum arkadaşlar. Bu videoyu denemek için çektim açıkçası. Yani ne getirecekler, ne götürecekler bilmiyorum. Bir önceki videoda tamam cin ahit şey getirmişti, büyü getirmişti, Bedir yapılacak büyüleri ama ben istememiştim onu yani. O cin kendi getirtmiş, getirmişti onları. Ben bunu kendi isteğimle getirtebilecek miyim, bir şey getirecekler mi diye bunu görmek istedim açıkçası. Ve gördüm de yani getirtti. Geldi. Bunları getiren... Bir dakika. Arkadaşlar. Bunları getiren cini davet edeceğim. Ya da bence onu daha sonrasında davet edeyim. Çünkü ah. Arkadaşlar bir dakika. Ya bu inanılır gibi değil. Harbi inanılır gibi değil. Ben açıkçası cinlerin bunu böyle bakın şurada direkt getireceklerini düşünmüyordum, zannetmiyordum. Ama bir anda direkt böyle getirdiler ve ee, nasıl söyleyeyim, nasıl söylenir bilmiyorum ki. Ve bunu ben kendi evimde denedim arkadaşlar. Yani böyle bir deneyimi şu an kendi evimden yaşıyoruz. Ve çok pis bir kokusu var arkadaşlar. İnanılmaz pis kokuyor. Bir dahakine ben ne yapayım biliyor musunuz? Bunu bana getiren cin ile irtibata geçmeye çalışayım. Onu davet edeyim. Kendi kılığında görünsün. Burada yine davet edeceğim. Daha sonrasında da tüm bu yaşanılan olaylar için önümüzdeki hafta Farzin ablanın yanına gideyim. Farzin abladan bilgi alayım. Ne göndermişler bana, ne anlama geliyor bunlar? Gibi gibi gibi.
İleriki zamanlarda da Bedir'le bir son durumu hakkında sohbet videosu çekelim. Arkadaşlar bir duyuru yapmak istiyorum bu arada. Videolara konuk olma olayıyla ilgili. Şimdi videolarımıza konuk olacak arkadaşları artık katıl butonunda hep destek üyeliği satın alan arkadaşlar arasından her ay çekiliş yapıp bir kişiyi videoya konuk alacağız. Çünkü diğer türlü e, her isteyeni videoya almak zorunda kalıyoruz. Yani bu sefer birini almayınca işte başkasını aldın, beni niye almadın, o kendi adamınız mıydı, bu kendi adamınız, adamınız mıydı gibi e, sıkı, sıkıntılar çıkabiliyor. Hep destek, yani üçüncü seviye olan özellikten katıl butonundan katıla katılanlar hak kazanabilecekler. Videoya katılmak açısından her ay bir kişiyi alacağız. Yani çekiliş yapacağız. Her ay katıl butonuyla hani hep destek üyeliği satın aldığınız videoya kesin olarak katılacaksınız diye bir kural yok. elli kişi varsa aradan her ay bir kişiyi çekiliş yapacağız. altı ay sonra da katılabilirsiniz. İlk ayda da size çıkabilir. on iki ay sonra da da çıkabilir. Her ay bu çekilişlerimize devam edeceğiz. Videoya konuk olmak istiyorsanız üçüncü seviye olan hep destek özelliğinden satın alarak katıl butonu ile videoya konuk olma çekilişlerine katılabilirsiniz. Videoların konuğu olabilirsiniz. Veyahut da yeni çekilecek videoların sponsoru olmak istiyorsanız da hem anlık hem de katıldan bağışta bulunabilirsiniz. Çok güzel bir vaka videosu çekeceğim önümüzdeki hafta. Bunu bana getiren cin ile bu sefer irtibata geçip kendisini göstermesini isteyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra da dediğim gibi Farzin Hoca'nın yanına gideceğim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olup aboneyseniz de bildirimleri açmayı, tüm bildirimler seçeneğini açmayı, aktif hale getirmeyi unutmayın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.